Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine bağlı Gönen Şaroluk köyündeyiz. Burada şu an köy merkezine, köye yani 900 metre uzaklıktayız. Çekime resmi kadastro yolundan başlıyorum. Bakın yol bu şekilde geliyor köyden. Buraya geldik. Aracımızla arazimizin yanında durduk. Ve önümdeki alan 37,5 dönüm bir tarla. Size tarlanın hemen hemen her yerini göstermeye çalışacağım. Bakın şu önümdeki alan resmi olarak mera. Mera alanı. Hayvancılık için, çiftlik yapımı için uygun bir tarladayız şu anda. Tarlamızın etrafı açıklık, zemin düzgün. Yani burada bir düzleme çalışması yapmanıza gerek yok. Yol aşağıdan devam ediyor. Araçla arazinin yanına kadar biz geldik. Sizler de bu yolu yaz kış aracınızda kullanabilirsiniz. Bu köyden Beyoluk tarafına gidiliyor. Beyoluk tarafına giderken iki köy arasındaki yolun orada. Yani bu yollar bakım yapılmış, düzgün, açılmış, temiz, geniş yollar. Biz sadece oradan araçla şöyle 10 metre içeriye girdik. Bakın burada yer sahibinin tarım makineleri de var. Yavaş yavaş araziyi geziyoruz. İlçe merkezine bulunduğumuz konum, yani Şaroluk Köyü ilçe merkezine 25 kilometre uzaklıktaki bir köy. Köye dediğim gibi yine bir 25 kilometre uzaklıktan gelen bir yol var. Bir de toprak bir yol var ilçe merkezinden köye ulaşım. Orası da bir 17-18 kilometreye falan düşüyor. Yani yaz kış aslında bu iki yolu da kullanıp buraya ulaşabilirsiniz. Köy merkezi insanların köyü terk etmediği bir köy. Yani insanlar hala köyün topraklarını kullanıyorlar. Köyde tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Zaten sebebi de görüyorsunuz, yani top sahası gibi bereketli, her yerde suyun olduğu, tarımın yapıldığı bir yer, yani öyle bir köy burası.
Yani tabii böyle yerleri niye satıyor derseniz artık insanlar yaşlanıyor, tarım ve hayvancılık yapamayacak zamana geliyorlar, emekli oluyorlar. İnsanların çoluğu çocuğu var. Çoluğuna çocuğuna ev almak istiyorlar, araba almak istiyorlar, düğün yapmak istiyorlar. Yani bu sebeplerden dolayı buradaki araziler satılık. İnsanlar buradaki arazileri yani keyiften satmıyorlar, maddi ihtiyaçtan dolayı satıyorlar. Bir de birçok videonun altında kendi videolarım da dahil olmak üzere Gönen'de niye bu kadar çok satılık yer var? Bakın sadece Gönen'de bu kadar çok satılık yer yok. Sadece biz Gönen emlak danışmanları, meslektaşlarım ki iyi de yapıyoruz. Çünkü teknolojiyi günümüze uyarlayarak mesleğimizde kullanıyoruz. Siz de yazın emlakla alakalı konular YouTube'a. Gönen emlakçılarından daha çok başka illerde, ilçelerde bu kadar çok YouTube'u kullanan danışman yok. Yani biz aslında bunu mesleğimizi teknolojiye uyarlamak amaçlı yapıyoruz. Ve bu şekilde herkes şu anda gelip bu araziyi oturduğu yerden gelip görebilir mi? Göremez. Ama oturduğunuz yerde Gönen ilçe merkezine gelmeden en azından bir fikir sahibi olun diye sizlere biz videoları çekip yüklüyoruz. Bakın burası biraz daha ağaçlık bir kısım. Arazinin bu kısmı. Teyze, şu taraf var mı?
Var var.
O taraf da mı dahil alana? Telin olduğu yerden mi?
Şey bak şurada o çamlardan elik şöyle.
Ha, çamlardan da alıyor bu tarafa.
Ha.
Bu tarafta birazcık eğim var herhalde.
Neyi var?
Eğim. Hafif eğim başlıyor bu tarafta.
Ha.
Ama üst kısım çok güzelmiş, düzmüş.
Çok düz düz. Bu şimdi ben yukarıda gidiyorum, bana gelme dediler.
Gelme gelme, yorulma sen.
Şey orada aşağıda çeşme vardır bak şu yol boyu.
Tamam.
O çeşme.
Bak buralar falan var değil mi teyze?
Ne var var?
Tamam.
Çeşmeden suyu saklıyız dedim, onu getirir. Yaz geldi ya gayrı.
Tamam teyze. Bakın böyle iniyor buradan arazi. Arazinin içinden çeşmeye inmek için bir yol yapmışlar bu tarafa. Bu tarafı kullanıyorlar herhalde. Yani burada büyükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Küçükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Tarımla uğraşabilirsiniz. Ne yapılabilir? Köyde çok güzel cevizlikler var. Siz de bu köyde cevizlik yapabilirsiniz. Suyu çok bol. Taban suyu durmuyor. Toprağa bakar mısınız? Çok güzel. Yani tam cevizlik toprak burada. Ben şu anda gereksiz abartılı beğeni cümleleri kurmamaya çalışıyorum ama ben kendim de tarımla ve hayvancılıkla uğraştığım için nerede ne yapılır size olmayacak bir şey söylemiyorum. Bakın bu köyde gerçekten çok güzel ceviz ağaçlık fidanlıkları var. Kiraz fidanlığı yapabilirsiniz, şeftali fidanlığı yapabilirsiniz, elma, armut, zeytin ekebilirsiniz. Çünkü Gönen ılıman iklime sahip bir bölge. Hayvancılık amaçlı kullanmak isterseniz de büyükbaş hayvancılık yapabilirsiniz. Koyun, keçi, sığır yetiştiriciliği.
Besi hayvanı bakabilirsiniz. Köyde oldukça fazla sayıda keçi bakıyorlar. Siz de burada keçi bakabilirsiniz. Bir de burada sadece kuru yemle, yani hazır kaba yemle hayvancılık yapmayacaksınız. Zaten siz kurduğunuz tesisi sürekli maddi olarak satın alınan yemler, gıdalar, takviyeler üzerinde kullanırsanız zaten maddi anlamda başarılı olamazsınız. Dediğim gibi buranın cephesi girişte gösterdim, meraya cephe. Bakın şu gördüğünüz alanların tamamı mera. Burada hayvanı salıp otlattığınızda özellikle ilkbahar ve yaz aylarında zaten kaba yemi yarı yarıya düşüreceksiniz. Aynı zamanda birçok alanınız var. Buğday ekebilirsiniz. Buğdayı satıp un fabrikalarına kalan saplarıyla da saman yapabilirsiniz. Saman şu gün günümüzde altınla yarışan bir yem takviyesi durumunda. Yani alanınız bol, 37,5 dönüm. İsterseniz saman ekin, isterseniz yonca ekin. Yonca zaten senede 4 kez mahsul veriyor. Şu an Ege bölgesinde yonca satın almaya kalktığınızda ilk önce randevu oluşturuyorsunuz. Yani hayvan yemi için siz 2 mahsul önceden randevunuzu veriyorsunuz ki yeminizi, yoncanızı alabilin diye. Şimdi ben çeşmenin olduğu yere geldim. Size çeşmeyi de göstereyim. Bakın. Bunu herhalde yeni yapmışlar çeşmeyi. Gıcır gıcır.
Ve Güldeniz, etrafı ormana cephe.
Orman ve mera alanı var zaten, söylüyorum. Video açık şu anda. Bunu yeni yapmışlar. Bakın burada sürekli akan bir suyu var. Şaralık köyünde hemen hemen her yerden zaten su çıkartırsınız.
Köyde 600 metre falan. 600-700 metre falan.
Köye 900 metre giriş.
Hemen hemen işte ya.
Oradan ölçtüm ben.
700, 800.
Yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Bu girdiğimiz yerdeki düz alan köye yakın mesafe, oraya kendinize çiftlik evi de inşa edebilirsiniz. Ahşap, prefabrik, bu konularda da yardımcı oluyoruz. Yani arazi satın aldığınızda yapmanız gereken bütün işlemlerde biz size yardımcı oluyoruz. Yeni fiyat bilgisini videonun altına bırakıyorum. Açıklamalar kısmından iletişim numaralarımızda da ulaşabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden.com üzerinden de takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Murat abi ufak ufak çıkıyoruz.